Sufilere göre insan Elest bezminden sonra yani ruhların Hak Teâlâ huzurunda ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorulup hepsinin bir ağızdan bela yani evet Rabbimizsin diye ikrar verdikleri Araf suresi 172. Bu meclisten sonra Allah'ın huzurundan ayrılmış olduğu için dünyadaki hayatı bu huzuru ve orada vakıf olduğu sırları arama ve anlama isteğiyle doludur. Bu sırların en büyükleri yani sırrı azimden olanları Allah ve insanın kendisidir. Sufilerin nefsini veya kendini bilen Rabbini bilir sözüne sık sık referansta bulunmalarının ve hatta bu sözü hadis olarak kabul etmelerinin sebebi de budur. Aslında insan ne kendini ne de Allah'ı gerçek manada tanımaktadır. Çünkü Allah hicaplarla, perdelerle örtülmüştür. Allah'ın perdesi ise nurdur. Ebu Bekir vasıtasıyla gelen rivayette ise nur yerine nar, ateş kelimesi kullanılmıştır. Bu perdesini kaldırsa idi, onun nuru ve celali yaratıklarından gözünün ulaştığı herkesi yakardı. Hadiste de belirtildiği üzere Allah kendisini nurdan perdelerle perdelemiştir ve bu perdenin tam olarak kalkması ancak cennette gerçekleşecektir. İnsan ilahi hikmetleri ve sırları anlamasının önündeki perdeler en derli toplu şekilde Gazali tarafından incelenmiştir. Allah'ın yerin ve göğün nuru olduğunu belirten ayet En-Nur ve burada geçen Allah'ın nurdan hicapları olduğu şeklindeki hadisin sahih rivayetlerde geçmeyen Allah'ın nurdan 70 veya 70 bin perdesi vardır. Eğer perdesini kaldırsaydı bu nuru bakışının uzandığı herkesi yakardı. Varyantları üzerinde kurduğu Mişkatül Envar adlı eserinde Allah'tan perdeli olma hususunda insanları üç kısma ayırır. Birinci kısım mücerret, tamamen zulmet perdelenenler. İkinci kısım zulmetle karışık nurla perdelenenler. Üçüncüleri ise nuri mahzla, sırf nurla perdelenenler. Gazali, nefsin arzularından, hislerin hayal ve aklın verdiği bilgilerden başka bir şey tanımayanı zulmet olarak nitelendirir ve ancak bunlardan kurtulabilmiş olanların Allah'ın nurunu anlayacaklarını vurgular. Öyle ki inandığı halde Allah'ın sıfatlarını ve alemlerde nasıl tasarrufta bulunduğunu anlayamayanlar, yani onun tasnifine göre üçüncü grupta nuri mahz ile perdelenmiş demektir.
İnsanın bu dünyada önce zulmani yani karanlık perdelerden sonra da nurani perdelerden kurtulabildiği ölçüde hak hakkındaki bilgisi artacaktır. Zaten tasavvufta seyr-i sülük, hakka yolculuk, zulmani perde olan nefsin hakimiyetinden kurtulmak içindir. Bu kurtuluşta varılan makamlar da Allah'la kul arasındaki diğer perdeleri aşarak ruhu ulaşması gereken asıl kaynağa götüren yoldaki aşılması gereken binlerce perdelerdir ki mesela Ruzbilbalki bu yolculuktan bahseden kitabına meşhur adıyla Binbir Makam adını vermiştir. Sır kelimesinin asıl kullanıldığı yer olan ilahi hakikat ve sır, aklın ötesiyle alakalıdır. Onu aklı meaşla yani dünyevi işleri anlayan akılla kavramak mümkün değildir. İlahi güzellik ruhlara açıktır. Nasıl ve niceliği akıllara kapalıdır. O akıl tarafından kavranamaz. Çünkü akıl görünen alemi anlayacak şekilde donatılmıştır. Gayb alemini, derinliklerini anlamak onun değil ruhun işidir. Ebu Medyen'e sırrın ve hakikatin hakikini, hakikatlerin hakikatinin anlamı sorulduğunda şöyle demiştir. Sır, sırların yeridir. Hakikati ortaya çıkınca vehim, hayal, aciz kalır ve akıl sahiplerinin aklı taşar. Çünkü akıllar onun sınırını geçemez ve haddini bilemez. Bunu bilmeyen bilmez, bilen bilir. Hak ancak hak ile idrak edilir. Hakkı ancak hak bilir. Bilindiği üzere Sufilere göre ruh, vücuttaki görme, işitme, koklama, tat alma ve dokunma gibi dışsal duyu organları aracılığı ile bilgi aldığı gibi hayal, vehim, kuruntu, hafıza, ezberde tutma, düşünce gücü, hissi müşterek, ortak duyu gibi içsel duyu organları ile de bilgi alır. Zaten dünya şehvetlerine bağlı olan kalplerin akılları benden perdelidir. Kutsi hadisinin de bildirdiği üzere Allah'ı anlamak için dünyevi çemberden çıkmak, yani nefsi emareden, kötülüğü emreden nefisten kurtulmak gerekir. Nefsin 7 semavi göğe ait, 7 de arzı, yere ait olmak üzere 14 hicabı vardır. İnsan nefsini yerdeki bu hicaplarına her gömdüğünde arştaki hicaplarını aşmaya başlar ve hakikate ulaşır. Bunun için bedeni kuvvetleri zayıflatmak, yani az yemek, az içmek ve az uyumanın yanında fazlaca taat ve ibadet etmek şeklinde riyazette bulunmak gerekir.
Mücadele ve riyazetle bedeni kuvvetleri kısmen işlevsiz hale getirerek beşeri sıfatları zayıflatmak ve kısmen de olsa bedenin sultasından kurtulmak ve böylece ancak ölümden sonra hasıl olabilecek olan bazı keşfi bilgilere ulaşmak, hicabın kalkarak alemlerin ve ilimlerin esrarına vakıf olmak, anlamak söz konusudur. Zira riyazet kalbin cilalanması ve böylece ilahi bilgilerin yansıdığı ve gayb aleminin görüldüğü bir yer haline gelmesini sağlar. Bu sebeple Allahü Teala sırlarını anlamalarını istemediği kafirler için onları bırak yesinler, eğlensinler ve boş ümit onları oyalaya dursun. Kötü sonu yakında bilecekler buyurmuştur. Allah'a iman eden bir insanın sırra mazhar olabilmesi için akıl ve tefekkürden de sıyrılması gerekir. Avarifül Marif'te bu husus şu ifadelerle anlatılır. Bazı sufilere hakikatin ne olduğu soruldu. Aklın gitmesidir dediler. Bu sebeple İbn Arabi'nin bir salikin, yani Allah yolunun yolcusunun marifete ulaşmak için yapması gereken şeyler arasında cisme bağlı olan ve cismi tarafından kösteklenen aklı terk ederek hayvaniyet derecesini gerçekleştirmesi ve böylece mücerret akla gayb alemini anlayan aklı maada varmasını sayması şaşırtıcı gelmemelidir. Ulaşılan bu ikinci akıl, cismani ve fiziki hiçbir etkenden etkilenmeksizin faaliyet gösterir. İnsan bu tür bir akıl kazandığında tabiattaki eşya da hakikat alemindeki mahiyetini ifşa etmeye başlar. Gazali ilmi idrak edişine göre ruhlardan söz ederken ruhi hassas, hissi ruh, hayali ruh, akli ruh, fikri ruh ve kutsi nebevi ruhtan bahisle bu sonuncunun, yani kutsi nebevi ruhun gaybi bilgi esintilerinin uhrevi, ahiretle ilgili, hükümlerin ve yerin göğün melekutu ile ilgili bütün marifin tecelli ettiği ve sadece enbiya ve evliyada bulunan ruh olduğunu vurgulamaktadır. İbn Arabi ise El-Futuhat'ında ilimleri ilmül akıl, akıl ilmi, ilmul ahval, haller ilmi ve ilmul esrar, sırlar ilmi diye üçe ayırır ve bu sonuncusu ilmin peygamberler ve velilere mahsus olduğunu söyleyerek daha anlaşılır bir tasnif sunar. Mevleviliğin kurucusu olarak kabul edilen Sultan Veled de hiçbir yerde açıklamadığı sırlardan bahsedeceğini söylediği İmtihannamesinde kullanmasa da İptidatnamesinde Gazali gibi Allah'ın nurdan 70 veya 70 bin perdesi vardır. Eğer perdesini kaldırsaydı bu nuru bakışının uzandığı herkesi yakardı hadisini kullanarak insanların Allah'tan perdeli olduklarını önemli vurgular.
Sultan Veled İmtihannamesinde akıl ve fikirle anlaşılmayacak şeylere sır der ve o sırra yalnızca aşk ile varılabileceğini vurgular. Ama aşk da herkesin nasibi bir değildir. Oraya varmak için Süleyman olmak gereklidir. Karınca olmak meselenin kıyısına bile götüremez. Nasıl ki dünya sofrasında da herkesin nasibi bir değildir. Kimi hayra, kimi şerre meyilli, kimi sağlıklı, kimi hasta, kimi sultan, kimi kapıcı, kimi zengin, kimi fakirdir. Ruhların daimi seyrangahı olan la mekan, ahiret, cihanın halleri de böyledir. Her can ameline göre haktan başka türlü ihsana nail olur. Ona göre bu mebdeyi ve müntehası, başlangıcı ve sonu olmayan yolda akıl değil ancak aşkı ilahi koşabilir. O yolda isim ve alamet yoktur ki akıl bakıp da onu tanısın. Orası renkten, rayihattan, kokudan münezzeh, uzak bir nur deryasıdır. Aşkın sonucu olan cezbe olmadan hakka kavuşulamaz ve burada ibadet de faydasızdır. İnsan evin damına çıkmak için merdiven yapar ama göğe çıkmak için merdiven işe yaramaz. Bu yolun merdiveni cezbe-i ilahidir. O sayı ile, yani çalışıp çabalama ile elde edilemez. Aşkı olmayan halkın çabalaması bir merdiven kadardır. Onunla semaya çıkılamaz. Cezbe haktan, taat ise bizdendir. Bilinmelidir ki hakkın cezbesi kullar için üns eyleyecek ibadetten hayırlıdır. Cezbi hak taatlerden üstündür. O fazilet ibadetle hasıl olmaz. Taat Allah'ın emrine boyun eğmek bizim işimizdir. Tevfik başarıya ulaştırmak ise hüdadandır. Bizim işimiz bir hücre, hakkın işi bir şehir gibidir. Yahut biri katre, diğeri deryadır. Katre ile muazzam bir derya arasında dağlar kadar fark olduğunu herkes bilir. Birisi bir katsa diğeri 500 katar. Cezbeye tutulan can 100 yıllık yolu bir anda kat eder. Sultan Velid'in bu fikirleri Sufilerin genelinin vurguladığı bir husustur. Hatta Sufiler bu anlamda bir hadis olduğuna da gaildirler. Rahman'ın cezbesinden bir cezbe insanların ve cinlerin ameline denktir. Sultan Veled bu sebeple avcılığı bırakıp Allah'a av olmanın gerekli olduğunu önemle vurgular. Fikre saplanıp kalmamak, bu şekilde korkudan kurtulup emniyete kavuşmak ve Allah aşkında hayran olmak lazımdır ki Hak Teâlâ'nın nurundan nasip alınabiline.
Sultan Veled'in bu sözleri babası Mevlana'nın eğer aşk olmasaydı varlık ne vakit olurdu? Ekmek sana ne vakit gelirdi, ne vakit sen olurdu? Ekmek sen oldu, neden? Aşk ve içtihattan. Yoksa ekmek cana yol bulabilir miydi? Sözlerinin farklı bir uslupla söylenmiş şeklidir. Zira Konuk'un da şerhte söylediği üzere ekmeğin insanın aynı oluş sebebi onun insana gelmeye, insanın da onu yemeye olan aşkıdır. Her iki tarafın aşkı olmadan birbirlerinde mahv ve yok olamazlar. Diğer sufilerin de dediği gibi aklı meada yani gayb alemini anlamaya yarayan akla perde olan en büyük düşman ise nefistir. Ondan kurtulmak yani riyazet ve mücahadede bulunmak gerekir. İşte o zaman kalbin pası gider ve orada Allah'ın cemali parlar. Sultan Veled aklı dost edin, nefsi koy. Nefs perdedir, onu çabuk yırt. Canının önünde varlığın perde, o perde kalkarsa cananı iyanen görürsün buyurmuştur. Nefsin bu evin düşmanıdır. Sana yakınlığı yoktur. Yabancı bir düşmandır. Derken bütün sufilerin tercümanı olmuş gibidir. Varlık aradan çıkınca yani insan nefsinde fani olunca hakta baki olur. Öyleyse ağyarla yani haktan başka varlıklarla dolu olan insan bütün bunlardan boşalmalı ki derunundaki hakkın hayrını görebilsin. Sultan Veled bütün bunların beyanının aslında ilahi sırların bir parçası olduğunu, sana esrar söyledim iyi dinle, bu varlık perdedir ondan çabucak sıyrılmaya bak ifadesiyle bildirir. İnsana perde olan diğer şeyler suret ve şekillerdir. Perde kalkınca yani suret ölümle fani olunca gayblar perdesiz olarak meydana çıkar. Aslında gayblar bizden uzak değildir ve her şey tendeki can gibi bu dünyadadır. Ama görünmelerine izin yoktur.